Hepinize merhaba arkadaşlar. G T A dört mobil için ee, bu siteyi kullanacağız. Arkadaşlar ilink nokta co <clears throat> bu siteye girin arkadaşlar. Google'a yazın ilink nokta co slash G T A dört mobil diye yazın. Direkt bu siteye yönlendireceksiniz. Devam etmek için tıklıyoruz arkadaşlar. Linke gidiyoruz ama fakat bizi farklı yerlere yönlendirecek arkadaşlar birkaç defa. Evet geldi. Lanet olsun, gene gitti. <clears throat> Farklı yerlere gönderebiliyor arkadaşlar. Heh, geldi. <clears throat> Buradan şu reklamları kapatalım ya. Buradan arkadaşlar Johnny From Download diyorsunuz. Ben de <clears throat> indiği için arkadaşlar ben indirmeyeceğim. Bende var şu an. Nasıl kurulacağını da göstereceğim arkadaşlar. Buradan free download diyorsunuz. Tekrar geri basıyorsunuz. Reklama sokacak çünkü sizi. Buradan bekleyin diyor, inecek diyor. Ben bak gördüğünüz gibi arkadaşlar G T A dört mobil denizi R A R dosyasını tekrar indirmek istiyor musunuz diyor. Ben iptal diyeceğim. Siz indirin arkadaşlar. Onu da şöyle yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Zarchiver'a giriyoruz. Download'a tıklayacağız arkadaşlar. G T A dördü buradan bulmak biraz sıkıntı olabilir. Bende çünkü çok dosya var. Heh, buldum. <coughs> Evet arkadaşlar, buradan Android klasörünü şu sarı dosyasının üzerine, pardon özür dilerim, O B B'ye bir daha giriyoruz. G T A dörde girdik. İki kere en üstteki dosyaya tıklıyoruz arkadaşlar. Şu dosya gelince şu sarı dosyanın üzerine bir kere basıp yeşil olduğu zaman tekrardan uzun basıyoruz. Kopyala diyoruz. Buradan cihaz hafızasından, hafıza kartım dolu çünkü o yüzden Android'e geçeceğiz arkadaşlar. Tabi Android O B B öyle diyordu. Ben de ona göre O B B kullanacağım arkadaşlar. Direkt şuradaki sağ taraftaki arkadaşlar yeşil kutucuğa bastım. Oradan direkt e, kopyalayacak. <clears throat> Ondan sonra direkt A P K'sını kuracağız arkadaşlar. Ruzer Games kurmuş. Oyunla ilgilenmiş sağ olsun. Şöyle G T A dört <clears throat> mobil versiyonu arkadaşlar. Ya daha önceden çok <clears throat> görmüştüm ben bunu. Evet. İnanmamıştım. İlla ki kasıyordur arkadaşlar. Kime şey yapsak hepsi aynı e, sonucu söylüyor. Ekran değişiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Options diyelim önce bir. Tabii girerse. He. Tamam, neyse. Start diyelim. <clears throat> Arkadaşlar bilgisayardakisinin birebir olmayabilir. Ama az buçuk da olsa benzetse gene yeter bence. Kurulumda sorun sıkıntı yaşayan arkadaşlar bana yazsınlar. Ben kesin dönüş yapacağım arkadaşlar. Kurulumda sorun sıkıntı yaşayan arkadaşım varsa bana dönüş yapsınlar. <clears throat> Ne oluyor be?
Dave, come on.
<coughs> Aha aha.
Come on.
Niko, what are you doing?
<laughs>
Dave is not coming.
Ah, ignore him. Come on, we gotta get this thing ready before we go. Let's go. Here, pass me that.
Şarkısına bayılıyorum şunun ya.
Oh, yeah! There she is. Liberty City.
Yeah.
You ever been?
No.
Crazy place, Niko.
What you going to do?
I might come back on board, or I might try to make a go of it. Like they say, it is the land of opportunity. I always wanted to make it big, own a nice place, get a dog, a house, live the dream.
Like my cousin.
Oh, yeah?
Yes, he's got the love. House, women, cars, parties. Uh, he writes me these wild emails, and after I got into trouble, I thought maybe, uh...
Ya ilerletme yok mu bunda ya? Skip yazmıyor mu?
Then I got this gig, and I spent the next seven months with you fine people, and I forget.
After the war finished, I couldn't get a job. Nobody could. Uh, so I uh, did some dumb things, got involved with some idiots.
Ah, we all do dumb things. That's what makes us human.
Could be.
Evet, başlıyor galiba arkadaşlar. Logomuz çıktığına göre. <coughs> Aa, var mı şey yukarıda? Ben niye bekliyorum arkadaş?
Why don't you show me round the city?
Fucking terrorists! What?
Bir saniye bir şey bakacağım.
Terrorists! There's been a big scare. You can't go across the bridges so good. You without a visa.
Ne oluyor be?
I would stay in Broker. Fuck it, stay in Hove Beach. Everyone like us does.
Araba niye geri gidiyor?
Niko, you ever had two women at once? Four big titties to be playing with? Mister Samna Chiumati, io teach you right, Chovicek.
Beni yanlış yöne, yöne götürüyor şu an.
The moment they cross die off.
<laughs> Gotcha. It's been too long. You should have come out earlier. Think of all the girls you've been missing out on.
Our country has women too.
Yes, but only locals. Here we have whites, black, the Puerto Ricans and the Asians, Europeans on vacation, scared Canadians, bored housewives from the Midwest. Every possible choice. The city is like a big Udermilken ice cream shop.
Çok sıkıcı ya.
thirty-six flavors of titty. Hove Beach is a little corner of Eastern Europe.
Ah, sıkıştım vallahi.
Kako šarmantno. Hove Beach, next to the docks.
Hadi ama çık şuradan.
Immigrants here do not make it very far from the boats they come in.
Araba gitmiyor arkadaşlar.
Sonunda ya. Nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Onu gösterdiği yere gitmek istedim ama olmadı. Bakalım şehri aynı mı arkadaşlar? İyi, ben de gene kasması gayet normal yani. Bu kadar. YouTube'dan diğer videolara bakıyorum da gerçekten çok kasıyor. Benimkisi çok çok iyi onlara göre. Biz buradan dönüyorduk galiba. Ya ama yolda hiçbir tane araba yok. Niye öyle? <clears throat> Orası biraz saçma. Evet geçtik arkadaşlar, farkındayım. O döneceğimiz yeri geçtik diyorum. Sadece ilk görev yerinin nasıl olduğunu merak ediyorum. O yüzden ondan sonra videoyu zaten kapatacağız arkadaşlar. Oy. Araba çok tırt ya. Ne markaymış bu? Macera arabasına benziyor.
This is the mansion?
<clears throat>
It's just temporary for us, though.
It's demo version. Yürü git lan. Burada lisans key istiyor lan. Onu ben bilmiyorum arkadaşlar. Onun lisans key hakkında e, açıklaması büyük ihtimal vardır. Neyse. Videoyu e, burada sonlandıralım. Lisans key yüzde yüz bulursunuz internetten. İstediğiniz zaman bulursunuz. Ben gerçi pek araştırmadım. E, <clears throat> Google'a G T A dört Mobile lisans key yazdığın zaman, çünkü ben bunu daha önceden, evet şimdi hatırladım. Daha önce ben bunu oynamıştım arkadaşlar. E, bir yandan söyleyeyim, pek hoşuma gitmemişti. E, o yüzden lisans key'ini ben bulup da yapmıştım ama nereden buldum şu an hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, Google'a dediğim gibi yazarsınız G T A beş şey G T A dört Mobile lisans key yazarsınız, büyük ihtimal çıkacaktır. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ee, umarım sizler de indirip sizler de lisanslı şekilde oynarsınız. Benim dediğim gibi inşallah sorunsuz sıkıntısız oynarsınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.